Ya bir gene mi işte değilsin. Bir gün işte yoksan saçmayacağım.
Oturdun acaba?
Neyse ya. Doğru ya, saat kaç? Bakayım. Vah. Lan bugün okul var okul. Otobüsümü almam lazım. Bas, direkt okul dibimiz. Çocuklar.
Ne oldu abi?
Sen konuşma evladım.
Neden abi?
Boş ver ya.
Boş ver ya abi ya.
Müdürüm, müdürüm. Şoför.
Ben abi neden çeviriyorsun?
Efendim müdürüm? Şoför. Sana şey diyecektim ya. Bir tane çocuğun bacağı kopuk da. İçeriye sokar mısın ya? Neyse öyle olsun abi. Allah! Aa, araba girmiyor abi. He. Neyse boş ver ya. Binin çocuklar, çocuklar binin. He. Evet. Şimdi gidiyoruz. Birinci durak. Düt. İkinci durak. Oh, kırdık arabayı yalnız da. Hadi evladım görüşürüz. Anana selam söyle. Oh, kırdım bir şey olmaz. Anana selam söyle. Görüşürüz abi. Görüşürüz görüşürüz. Lan. Mami. Mami arabalım mami. Al kızım, ananla babana selam söyle. Görüşürüz abi. Tamam. Abi, abi. Ne oldu çocuklar? Abi şuradan atlar mısın bizim için? Hayır. Sana 1 milyon dolarcık vereyim. Ha, ne demiştin? Pardon ya, ben atlayayım. Çocuklar bakın, siz eğlenin diye sizin dilinizden konuşuyorum. Ya abi öyle konuşmaya gerek yok. Tamam evladım. Aha kırdık. Biz önümden çıkar mısınız ama?
Hayır.
Sonunda gittim abla ya. Çocuklar siz şeye mi gidiyorsunuz ki? Yurt dışına. O kırdık araba. Şoför abi ne yapıyorsun? Ya araba sürüyorum. Sen emniyeti nereden aldın? Herhalde kasaptan aldın. Evet evet ya. Çocuğum buradan insen ya. Zaten baba 1 TL veriyor ya. Tünelden de hoşur hoşur hoşur. Araba sesi. Zaten zenginsiniz. Metro ile gelsen ölüyor mu?
Hanımefendi, kızınızı getirdim. Aldım. Ne? Kazantı X Buffys. Görüşürüz şoför abi. Görüşürüz görüşürüz. Abi sana. İnşallah görüşürüz. Amin. Aa, görüşemedik. Kırdık arabayı işte ya. Boş verse. Bizim emniyetimiz yoktu be. Çocukken alamadık. Oha. Ne oluyor lan? Cin mi var lan burada? Ben yaptım abi. Ha. Çocuğum senin evin burasıydı değil mi? Ah. Cin mi lan? Abi şaka yaptım ya. Ha, tamam. Ona bak öyle şaka yapma. Siz ne diyorsunuz ya? Bugün de bitti. Ah kafam. Ay. Vay be, yaşlandım. Yaşlı süper kahraman. Ben süper kahraman hayalim vardı benim. Ama onu yaşatamadım. Şimdi süper kahraman olacağım. Şehrin içindeki şeye gideceğim. Yine gittim. Koş koş. Şimdi takla. Ha, kırıldı ya da bir şey olmaz ya. Ay. Ay yaşlandık ya. Yürü yürü geliyoruz. Patenim de orada kırıldı. Allah, ben buna nasıl çıkacağım ya? Neyse bir deneriz. Ay, oh. Şimdi uçacağım. Eminim. Oh. Geldim. Uçuyorum. Uç. Uçtum. Aa, aa. Aa. Yaşlandık ya. Oh. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dilim dolanıyor her seferinde ya. Bir şey soracağım. Evden alakalı hiçbir şey yapmadım değil mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz görüşürüz. Bay bay.